İlkim el sanatları olarak ev süslerimiz tamamen kendi ürünlerimiz, el emeği göz nuru olarak yapılan bu ürünlerimiz siz değerli müşterilerimizin hizmetinde. Yerimiz Buldan girişinde olup bir telefon kadar sizlere yakınız. Duvar süslerimiz ve oyuncaklarımız siz vatandaşlarımızın her zaman yanındayız. yüzde yüz el işlemesiyle yapılan dokuma ürünlerimiz el yapımı olup tamamı doğal.